Şimdi tabii ki biz e, zorlu bir süreçten geçiyoruz. Dünya olarak da çok zorlu bir süreçten geçiyoruz ve bir yılda, bir yılı aşkın bir süredir de devam ediyor. E, ama güzel olan şu, biz ihracatımızı artırarak devam ediyoruz. Her şeye rağmen diyoruz. Şimdi Ekim ayından bu güne geldiğimizde baktığınızda pamuk fiyatlarında yüzde ellilik bir artış var. Yılbaşından beri baktığınızda da yüzde otuz beşlik bir artış var. Keza ham madde girişinde de çok ciddi sıkıntılar olduğu gibi artışlar da yine yüzde işte otuzlarla elliler arasında değişen ham madde e, artışları da var. Tabii bu e, olumsuz etkiliyor, üretimi olumsuz etkiliyor. Çünkü çok ciddi bir rekabet var şu an dünyada. Bu rekabetin içerisinde biz de e, hem yerimizi korumaya hem de ihracatımızı artırmaya devam etmeye çalışırken ve çabalarken bir de bunlarla uğraşıyor olmak bizim için e, zorlu süreçler. E, ama tabii ki şöyle, pamuk baktığınızda iplik herhalde artık maksimuma dayandı. Yani bunun üstüne de çıkabileceğini düşünmüyoruz. E, işte Haziran'da tekrar yeni rekolte açıklanacak. Ama e, geçtiğimiz üç ay içerisinde, yani Ocak, Şubat ve Mart aylarında çok ciddi talepler vardı. E, inanılmaz kıran kırana bir, bir mücadele vardı. İşte iplikte, e, Türkiye'de de öyle, biz ihracata veriyorduk daha çok ipliğimizi. Dolayısıyla biz iç piyasada sıkıntı yaşıyorduk zaten ithalatta. E, ama şu geçtiğimiz iki üç hafta içerisinde e, bu sık, yani birazcık gevşeme oldu. Dünyada da bir gevşeme var. Taleplerde bir daralma var. Dolayısıyla hafif bir e, rahatlama var. Nasıl devam eder, ne olur bilemiyorum ama artık herhalde bunun da üstüne çıkmaz iplik fiyatları diye düşünüyoruz. Tabii ham madde de şöyle, e, yaşanan bir konteyner krizi var biliyorsunuz, e, işte yine dört aydan bu yana. Onda da bir gevşeme var, onda da bir rahatlama var. Mayıs ayında bunun bir e, kısmi olarak rahatlayacağı öngörülüyor. Ekim ayında da artık e, bu sorunun tamamen ortadan kalkacağını öngörüyorlar. E, umarım da o şekilde olur.